Uyandım. Uyandım bugün. İstanbul fethediliyor. Malazgirt'ten Selçuklu Anadolu topraklarına giriyor. Selahattin Eyyubi Kudüs'e ilerliyor. İslam ordusu Mekke'ye giriyor. Her yerde zalimler bir bir ölüyor. Uyandım. Kimse zamdan, enflasyondan, haksızlıktan bahsetmiyor. Kimse haksızca dünya işinin peşinden koşmuyor. Kimse kimseye yük olmuyor. Kimse kimseden şikayet etmiyor. Kimse canından, malından, şerefinden ya da namusundan olmuyor. Uyandım. Yağmur yağıyor, fırtına kopmuyor. Toprakta bolluk var. Her yer orman ve yeşillik. Her yerde yayla havası. Hava kirlenmiyor. Kimse yaşlanmıyor. Hastanelerde hasta sayısı o kadar az ki. Uyandım. Kimse depremden konuşmuyor. Ne yıkılan ev var, ne de heyelandan etkilenen insanlar. Ne trafik kazaları var, ne de iş güvenliğinden bahsediliyor. Kimse komşusunu üzmüyor, hayvanları katletmiyor, yetimleri öldürmüyor, kadına şiddet diye bir haber yapılmıyor. Kimse küfretmiyor. Uyandım. Çocuklar ilim peşinde, okullar tıka basa dolu. Artık sanatı destekleyen çok öğe var. Kimse aç kalırım diye sanatçı olmaktan korkmuyor. Her yerde sanatçılar, sergiler, her yerde güzeli anlatan, çizen ve bütünleyen çalışmalar var. İnsanlar kendilerini tanıyor, ne yapmak istediğini biliyor. Ağlamıyorlar, neşe içindeler. Uyandım. Herkes Kur'an'a göre yaşıyor. Ona göre kanunları belirliyor. Din kimsenin malı değil. Ne alınıyor, ne de satılıyor. Ne de çıkar için kullanılıyor. Sömürülen ya da sömüren yok. Zalimler yok olmuş. Kimse kimseyi kandırmıyor. Kalplerinde vicdan var ve ne yaparlarsa yapsınlar Allah'a hesap vereceğim diyerek yaşıyorlar.
Uyandım, bir daha uyumayacağım. Uyanık kalacağım. Uyuyanlar olursa, miskinlik edenleri görürsem uyaracağım. Uyumak virüsü ölümcül. Hatırası veya izi kalmasın diye ayağımın altında ezeceğim. Herkesin yüzü gülüyor. Gülsün de. Günaydın. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.